Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte telefon tutucu yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle yine bir tuvalet kağıdına ihtiyacım var. Tuvalet kağıdımı buradan gelerek iniyor böyle, çıkıyor, buradan geri iniyor ve yükseliyor gibi bu şekilde bu kesiyorum arkadaşlar. Ben bu kısmını yaptım önceden. Buradan böyle. Böyle bir şekil elde ediyoruz. Şimdi bunun bu şekilde böyle kahverengi durmasını istemediğim için benim elimde böyle sarı bir kağıt vardı. Bu kağıtla kaplayacağım. Yapıştırıyorum şimdi. Tamam. Şimdi kapladım arkadaşlar. Makasımı aldım. Kesiyorum. Kağıdıma da. Tuvalet kağıdımın şeklinde. Şöyle. Sizin kağıdınız farklı renklerde de olabilir. Ben sarı tercih ettim. Evet, kesiyorum.
Tamam. Şimdi bunu hazırladık. Ben bunun böyle sade olmasını istemiyorum. Bunun için oynar gözlerimle üstüne bir gülücük yapacağım. Arkasına başka çeşitli süslemeler de yapıyorum. Evet. Şimdi telefon tutacağımız bitti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu şekilde oldu. Arkasına da çeşitli süslemeler yaptım. Bir tane daha yaptım ben aynısından. Şimdi örnek olarak telefonumuzdan bir şey izleyeceğimiz zaman telefonumuzu bu şekilde buraya yerleştiriyoruz ve izleyebiliyoruz. Böyle. Sizler de yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor ve kolayca izleyebiliyorsunuz telefonunuzu. Yapmanızı öneriyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.